Beni ayakta tutan tek şey onun gözlerini tekrar görme umudu. O açtığında belki ben de yeniden bakabilirim hayata.
O zaman onu yaşatmak için sadece beklemeyin. Hayatınıza devam edin. Yanına döndüğünüzde yaşanacak bir dünya olduğunu göstersin gözleriniz.
Karanlık ışığın değerini artırır Bay Alemdar. Erhan, sizin için bir kardeş gibiydi biliyorum. Ama onun gözünü açtığında ilk görmek isteyeceği yüz muhtemelen siz olacaksınız.
Evet. Ama bu dönüş sadece fiziksel olacak. Ruhsal iyileşme, sevdikleriyle mümkün. Yanında kim varsa, kim onun içindeki ışığı tanıyorsa, o tamamlayacak süreci.
Sadece yaşamak değil, hayata yeniden tutunmak demek. Ve en önemlisi, taburcu edilmeye doğru ilerliyor. Belki bir hafta, belki on gün.
Beyin hasarı riski beklediğimizin çok altında kaldı. Tepkileri normale dönüyor. Ciğerleri toparladı, birkaç güne kadar yoğun bakımdan çıkaracağız.
Bazen öyle hissediyorum. Herkes konuşuyor, herkes plan yapıyor. Ama ben sadece sessizce dağılmayı bekliyorum. Şimdi o güç beni içimden kemiriyor. Cevat'ı rüyamda gördüm. Beni uyardı. Dedi ki, sıradaki sensin. Cevat zehir gibi işler. Bir kez girince içinden çıkmaz ama zehrin panzehiri de vardır. Sen yalnız değilsin. O karanlık seni yok etmeden önce seni güçlü yapmıştı. Çünkü içimde tutarsam paramparça olurum. Benim içimde çok karanlık var Cahit. Gizleyemem. Senin sesin hiç yükselmez Cahit. Ama içinde fırtına var gibi bakıyorsun. Biliyorum. Bu gece hepimizin içi gürültüyle dolu. Gece çok sessiz. Beni ayakta tutan tek şey onun gözlerini tekrar görme umudu. O açtığında belki ben de yeniden bakabilirim hayata. Beni ayakta tutan tek şey onun gözlerini tekrar görme umudu. O açtığında belki ben de yeniden bakabilirim hayata. Karanlık ışığın değerini artırır Bay Alemdar. Erhan, sizin için bir kardeş gibiydi, biliyorum. Ama onun gözünü açtığında ilk görmek isteyeceği yüz muhtemelen siz olacaksınız.